Merhaba, Ankara'ya geri dönüyorum. <laughs> Ya iki video önce değil miydi Ankara'ya geri dönemiyorum diye isyan ettiğim o anlar. Neyse, Ankara'ya geri dönüyorum. Aslında bu bilgiye birkaç haftadır falan sahibim. Fakat hep bekledim ki yok tamam gelmenize gerek yok <laughs> falan diyecekler. Hani bir umut. Aslında geri dönmek istiyorum ama bir pandemide hastanede de çalışmak istemiyorum. Aa, şaşırdınız, farkındayım. Bilmiyorum yani pandeminin ortasına girmek istemiyorum yani. Korkak mı dersiniz, ödlek mi dersiniz? Evet, hepsi birden. Ne yapayım ya, istemiyorum. Yani şöyle aslına bakılırsa istiyorum ama intern olarak istemiyorum. Çünkü internlere <sighs> nasıl anlatabilirim tatlı kelimelerle, insan yerine konmuyorlar mı desem, <laughs> çöpten çok da bir farkımız yok mu desem. Ondan hani doktor olarak başlayacak olsam ne ala. Ta en başında söylemiştim bunu ki bizi erken mezun etsinler, ben doktor olmaya çok hazırım ne olur falan demiştim. Ama gel gör ki interne devam ediyoruz. Geri döndüğüm zaman başıma neler geleceğini bilmiyorum. Daha bilmeden isyan da etmek istemiyorum fakat eğer şimdiye kadar yaptığım işleri yapmaya devam edeceksem ve bunu 600 lira için yapacaksam insan kendisini çok fazla sorguluyor. Diyorsun ki yani bunca yıl okudum, bunca yıl emek verdim ve pandeminin ortasında bunları yapmak için mi? Yani benim değerim bu mu oluyorsun? O paranın hiçbirini harcamasan da yine de sorguluyorsun. Herkes sorgular. Yani dersin yani benim verdiğim bunca emeğin karşılığı bu mu? Diyorsun. Oralara hiç girmemek için hiç bu konuyu düşünmüyordum. Diyordum ki boş ver, zaten çağırmazlar. Zaten ikinci bir dalga şu bu bilmem neler bekleniyor. Şimdi bayram sonrası olacak, bir sürü insan bayramlaşmaya gidecek, şu bu olacak. Yani bizi çağırmazlar da çok emindim. Gel gör ki gidiyorum. Son ana kadar bekleyeyim ki bir net olsun. Hani belki son anda fikir değiştirirler tekrar tekrar. Konuşmaya etmeye değmez çünkü kaç defa aynıları oldu. Hani tam geliyorduk gelmedik, tam gidiyorduk gitmedik falan filan, yine aynı şey olsun istemedim. Geri dönmeyeceğinden çok emin bir şekilde başlayan bu Gökçe Sena Bayramoğlu, <laughs> yurttaki bütün eşyalarını toplayıp eve taşıyan bu Gökçe Sena Bayramoğlu. Aynen öyle yaptım biliyorsunuz. Yani bütün eşyalarımı topladım, pılımı pırtımı eve geldim. Yani daha doğrusu başta böyle olmadı. Başta bir tane çantayla falan çıktım geldim ama 3 hafta nedir ki evdeki eşyalardan en fazla annemden alırım falan filan diye bir geldim. Sonrasında o oldu 3 ay. Sonra baktım bu 3 ayı da geçecek, 6 ayı falan var bunu kesin. Ben yurttaki bütün eşyaları toplayayım. Yurda boşuna da ücret, yani parasını vermeye de gerek yok. İsraf, yazık yani, eşyalar orada duracak diye. Eşyalar da bir şekilde bu eve gelecekti günün birinde deyip bütün eşyaları buraya getirdik. Hangi yurtta kalacağım geri döndüğümde? Bu da çok meşakkatli mi denir? Çok yorucu bir konuydu. İnanın ki çok isyankar. Ben normalde isyan eden birisi değilim. Bence bu kanalı eğer videolarını izliyorsanız görmüşsünüzdür yani. Aa, inanamıyorum, bana çöp verdiler, çok mutluyum. Aldığım en güzel çöp falan diye böyle bire bin katarak yaşayan birisiyim gerçekten de ama son zamanlar gerçekten çok bunaltıcıydı. Çünkü insan kendi sağlığının Ortaya bu kadar rahat konulduğunu görünce çok şey sorguluyormuş. Her neyse, isyan etmiyoruz. Bardağın dolu tarafından bakmaya çalışıp kendimize yalan söylemeye devam ediyoruz. Haziran ayında yine aynı şekilde internleri çağırmışlardı. Onlar çağrıldığı zaman iki seçenek sunulmuştu. İsteyen gelebilir. Gelirse de handa yurtta veriyorum ve çalıştıkları bölümlerde şöyle şöyle imkanlarda, şartlarda çalışacaklar gibi böyle çok daha net şekilde söylenmişti. İstemeyen de gelmesin, online işte benim yaptığım online şekilde bilgisayardan dersleri, hocaların anlattığı şeyleri dinleyebilirler denmişti. Ben online seçmiştim. O zaman kendileri yurdu verdikleri için işte giden öğrenciler için çok iyi olmuştu. Çünkü okulun yurdunu yerini tarif etmek gerekirse okulun içinde, yani içinde içinde. Ankara'da bunu bulmak bence çok çok zor. Ya ben şöyle diyeyim size. Bizim okula yakın özel yurt da yok. Yani yok. Eve çıkarsan var. Onu da bulursan var. Ki o civarlardaki evler böyle eski, yani böyle iyi şartlarda bulmak gerçekten de çok zor. Ama bunlara rağmen okulun yurdu, diyelim ki kadın doğum binası şu binaysa sen buradasın. Hani böyle iniyorsun basamakları, iki adım atıyorsun ve hastanenin içindesin. Bence muhteşem bir şey. Ben bunu hiç yaşamadım. Çok da özenmişimdir. Neyse ben dedim ki ya kesinlikle buraya açarlar. Ama yine de dur bir kendi yurdumu falan arayayım. İşte ne bileyim yakınlarda özel yurt varsa onları arayayım. Özelde kalayım. Çünkü hiç o yurtlarda kalmadım. Özellerde de ne kadar acaba? Onları birazcık işte araştırdım. Bulduğum şey hiçbir şey olmayışı. Yani hiçbir yurdu aradığımda evet biz Ağustos'ta açığız demediler. Hiçbiri açık değil. Ankara'da şu an arayın. Ağustos'ta yurtlar açık değil. Çünkü öğrenci yok. Niye açık olsunlar mantıkken de. Mantıkken. Bir tek şimdi biz gidiyoruz mesela. Başka üniversitelerden diğer bölümlerin gittiğini hiç zannetmiyorum. Tıp fakültesinden de giden varsa da yine interndür. Yani 6. sınıf öğrencisidir. Ya da belki 5. sınıf falan, düşük bir ihtimal. Hiç de duymadım da ama çok bir bilgim yok, onun için atmayayım. Ama bir tek tıp fakültesidir büyük ihtimal. Her neyse. Ondan sonra neyse bayağı alavere dalavereli tonlu olaydan sonrasındaki o tonlu olayları da aslında bir videosu var. Linkini de aşağıya koyuyorum. Bir şekilde okulun yurdunu ayarlamış olduk. Mutlu son galiba. Bilmiyorum. Henüz gitmedim. Hiç bilmiyorum. Yani o binanın hani bırak kapısından içeriye girmeyi, o yerli hani alanın içerisine girmedim şimdiye kadar. Hiçbir fikrim yok. Ve olay şöyle olacak. Bir pazartesi günü sabah uçağım ve 10'da mı ne? İşte 1-2 saat sonra 12 gibi ineceğim. Sonrasında havaalanından şehre giden arabalar var. Onlarla bir saat boyunca Kızılay'a gideceğim. Kızılay'da inip işte okulun yurduna gideceğim. Direkt gideceğim. Umarım ki beni alırlar. Bir sorun olmaz. Çünkü elimde bavullarımla hatta evet. Ay çok çılgın günler beni bekliyor ya. İnanamıyorum, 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 inanamıyorum. Hiç olmasını tahmin etmiyordum ya. Bundan sonra kesin doktorum diye gözüyle bakıyordum. Anladınız mı? Çok kafamda bitirmiştim ya. Tamam ya bitti, oh be internlük bitti. Tamam şimdi ben çalışayım, iyi doktor ol. Hani böyle ne bileyim yani daha şey bakıyordum. Gelecekteki Gökçe doktor olacak olan Falan. Çok kafamda bitirmiştim, bunu beklemiyordum yani. Hani uçak biletini alırken bile biz bunu iptal edeceğiz ki <laughs> falan diye aldık. Ya o kadar ki nettim. İşte insan pek inanmak istemeyince tekrar bak dediğim gibi olay hastanede geri dönmek, çalışmak etmek değil. İntern olmak. İnternü de sevdiğimi de biliyorsunuz da bilmiyorum pandemide nasıl olacağını bilmiyorum. Yani çünkü ben de olay şöyle gerçekleşti. Mart'ın ilk haftasının sonuydu neydi? Cuma günü dediler ki bütün şehir kapanıyor. Öğrenciler, ey öğrenciler bitti. Pandemi var. Hiçbir okul gitmeyecek. 3 haftalığına bütün okulları kapatıyoruz. Hadi size bay bay dediler. Sonraki cumartesi, pazar, yani pazarın günü de ben nöbet tuttum. Hatta çocuk acilde tuttum. Çocuk da yani. Evet, çocuk acilde tuttum, unutmuşum. Yani pediatride tuttum. Neyse sonra pazartesi günü sabahleyin de uçak vardı. Onunla buraya geldim. Geliş o geliş. Yani son nöbetimmiş. Kim nereden bilsin. Yurdumun son kalışımmış. O yurttan ayrıldım. Ondan sonra birçok bölümü online dersle geçtim. Buradayız. Çok şaşırtıcı bir durum değil mi? Bir tek ben şaşırıyor olamam. Hadi ama. Hadi ama. İşte şimdi de geri döndüğümde ne olacağını bilmiyorum. Geri döndüğümdeki hastanenin hali, yoğun bakımlar, Covid hastaları, nasıl bir sistem olacak? Hastanenin şekli şemali bile değişmiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü bölümlerin yeri değişmiştir. Yoğun bakımın yatak sayısı. Yani nasıl oldu bilmiyorum ki, bilmiyorum. Bilmiyorum. İşte bilinmemezlikten olan bu korku beni çok geriyor. Kaç gündür her gece rüyamda ilginç ilginç şeyler görüyorum. Çok kötü rüyalar görüyorum. Of, düşündüm de şimdi. Of, anladınız mı? Korkuyorum ya bildiğin. Neyse, kıssadan hisse. Maskenizi takın. Sosyal mesafe, insanlardan biraz uzak durun ve dikkat edin hijyeninize, kimle konuşup kimle ne yaptığınıza. İnsan kapılıp gidiyor yani, böyle sanki hiç salgın yokmuş gibi falan oluyor ama öyle değil. Öyle değil işte, oralarda çalışmaya gidecek insanlar var. Neyse, bana ne bileyim dua edin. Umarım ki güzel geçer. Sağlıklı bir şekilde bu dönemi atlatabiliriz diye umuyorum. Dedi korkuyla. <laughs> Şimdi bavulumu hazırlayacağım. Dedim ki yani bavul hazırlıyoruz, hiç insanlara söylemedin. Bu bavulla nereye gittiğini biraz anlatsan mı? Herkes senin dünyandan bakmıyor. Kimseye söylemedim gerçekten de. Kimseye bir umut vermek için de söylemedim. Arkadaşlarım falan dahil olmak üzere. Hem de sürpriz yapmak istediğim insanlar da var. Bakın ben geldim. Ne yapacağız şimdi hastanede falan diye. Ona dedim ki şimdi bir videosunu yapmak farz oldu. Siz bu videoları izlediğinizde ben galiba Ankara'da mı olmuş olacağım? Ay evet galiba. Yeni yurduma yerleşmiş olacağım. İlk acile giriyor olacağız. Acilde neler olduğunu anlatıyor olacağım. Nöbet tutacağız. Bu kanal bayağı action'lı bir hal alacak anlayacağınız. Ondan abone olmuş muydun? <laughs> Neyse, abone olabilirsiniz böyle şeyler ilginizi çekiyorsa. Çünkü tamamen şu an pandeminin ortasında hastaneye gidiyorum. Ve oradan durumları aktarmayı planlıyorum. Gerçekten dua edin bana. Gerçekten gerçekten. Güldüğüme bakmayın, korkuyorum ya. Of, çok sinir bozucu bir duygu. Neyse. Sizi seviyorum. Şimdi bavulumu toplamaya geçeyim. O videoyu da izlemek isterseniz o civarlarda yüklemiş olurum. Ne yapacağım hiç bilmiyorum ya şimdi artık gelişikten sonra kesin yükleyeceğim de bilmiyorum. Belki şu an izlediğinizde bile yüklü bile olabilir. Her şey olabilir. Ay.
Küçük bir ev taşımam lazım oraya. Kurutma makinesinden tutun, havlusundan, scrubs'ına, önlüğüne, steteskop, kitap, defter. Uuu, çok uğraştıracak bize. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.